Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine Ses Lojistik ekibiyle birlikte harika bir video için bir aradayız abi. Efsane virajlı, karlı, dağlık yollara çıkacağız. Yani tonajları yükledik abi, ağzına kadar yükledik dorseleri. Çok zorlu bir yolculuk olacak. Bugün abi yine ekiple birlikteyiz. Ekip bir merhaba demek ister misiniz videoya?
Hello.
Selamünaleyküm.
Hello. Hello arkadaşlar, hello. Evet ama bir Nihat abi eksik değil mi burada? Bizim şu an...
Aykut ben yettim geliyorum.
Ay gel abi gel, bir 6 tır olmamız lazım arkadaşlar. Bakıyorum ne eksik. Allah, nerede bu Nihat abi? Anam.
Yolda kalmış.
Anam o ne abi? O ne, Nihat abinin tırına bakın. Allah kahretsin.
Benim ekip üyelerimden benden sürpriz sürpriz.
Lan Nihat abi o benim değil mi? O benim.
Senin.
Arkadaşlar benim tırıma çalmış Nihat abi şu anda sizin de çok sevmiş olduğunuz o pembe tır Nihat abi de. Evet abi şöyle hemen fazla bekletmeden çıkışı verelim. Hüseyin sen çık kardeşim. Allah ne versin şu zorlu ölüm yollarına bir başlayalım artık. Allah seni kahretmesin Hüseyin.
Çıkamıyorum.
Bunu görmedik Hüseyin. Hadi çık Hüseyin, çık çık. Bunu görmedik Hüseyin. <laughs> Arkadaşlar yorumlarda Hüseyin'i bir linç edebilir miyiz lütfen? Lütfen.
Ben ne yaptım?
Nihat abi sen 2 çık abi. İrfan sen 3 çık abi. Peşine ben geliyorum abi. Benim peşime Atabey geliyor. <laughs> Nihat abi ne yapıyorsun?
Kardeşim biraz troll takılmak istiyorum ya.
Oğlum sen neredesin Aykut?
Senin böyle takipçilerine zaten senin
Nihat abi sen öyle böyle nazar değdirecek şeyler tırlar kullanırsan böyle olur tabii.
Aynen abi, yani gidiyorsun pembe sen Aykut Küçük tırını kullanmak, anam direkt varmış lan burada, biz de rezil oluyorduk az daha.
Abi herkes direkt şov yapamaz.
Abi bir de öyle bir yerden çıkıyoruz ki yani başımıza gelebilecek her türlü bela var mübarek.
Abi kar desen var, karı desen var. Ne yapacağız?
Karı, oğlum karı kim? Karı vardı, bizim niye haberimiz yok? Tövbe tövbe.
Ya ben travesti taşıyorum.
Tövbe. Abi karı vardı, bize niye söylemiyoruz? Gözünü seveyim. Tövbe tövbe. Bak arkadaşlar bir de karı marı ayıp oluyor. Burada siz Aykut Küçük kanalının videosundasınız. Lütfen biraz daha kibar olur musunuz? Murat abi biraz kibar bir şekilde söyler misin bu cümleyi abi?
Hanımefendiler.
Avrat
Bana mı dedin?
Efendim?
Bana mı dedin?
Evet sana dedim Murat abi. Biraz daha kibar bir şekilde söyler misin abi bunu?
Benden öyle bir şey bekleme kardeşim. Ben kibar olamam.
<laughs> Hayda abi işte bak ya.
Hayda.
Abi
bu kibar olamam diye üçüncü garip.
Tövbe estağfurullah. Ölüden şey istedik abi. Para istedik yani. Olacak iş değil.
Onu da vermem.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim müsaadenizle?
Evet abi.
Arada bir arkadaş dedi ki Aykut yani daha böyle kibar söylüyor dedi. O Muratlar var dedi.
Tövbe estağfurullah. Onu kim dedi abi? Nihat abi bir de mikrofona biraz yaklaşır mısın?
Yaklaşayım kardeşim, şimdi nasıl?
Ha. Ha o abi 10 numara. 10 numara. O.
Ha, tamam.
Nasıl?
Arada böyle biri de avratlar var falan. Yani kusura bakma.
Abi.
Hani cinsiyetçi olmayalım, en güzeli kadın.
Ha aynen aynen.
Kadın.
Abi biz onunla videodan sonra ilgileneceğiz arkadaşlar.
Abi bir şey diyeceğim.
Siz hiç merak
Aynen.
Bir şey diyeceğim abi, bir dakika dur.
etmeyin.
Niye entel dantel
Aynen öyle.
Bayan.
Dur.
konuşuyorsunuz abi? Niye entel dantel konuşuyorsunuz? Gacı diyeceksiniz abi. Avrat diyeceksiniz.
<laughs>
Hacı alamadım yapacağım.
Hiç düşünmemiştim abi. Hiç düşünmemiştim böyle.
Abi tamam tamam arkadaşlar bakın biz burada Aykut Küçük kanalına hayırlı uğurlu bir video çekmek için bir araya geldik.
Abi.
Muhabbete bakın ya.
Yanlış.
Vallahi kardeşim sana şunu söyleyeyim, biz burada oyun videosu çekerken Kadın Eşitliği Derneği'nin altında böyle linç videosu iyice linç şeyi linç yorumu videosu.
Muhabbete bak. Ha.
<laughs>
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Vallahi linç edileceğiz bak. Size çok net söylüyorum, bu video çok yakın zamanda Instagram'a düşer abi. Derler oyun videosu altında kadınlara laf ettiler. <laughs> Olacak iş değil yani.
İnşallah inşallah.
Bak inşallah diyor bir tanesi.
Bir ata karı getireyim.
Bir tanesi de inşallah diyor, çıldıracağım ya.
Abi Aykut abi.
Efendim.
Abi bu Discord'da 3 erkeğe 1 erkek düşüyor abi. Böyle bir sıkıntımız var şimdi. İrfan abinin böyle konuşması normal.
Kardeşim öyle deme, öyle deme.
O da
Öyle deme, İrfan sağ olsun. Yani
Ya yok bir şey demeyin. Abi Aykut dur Aykut. Daha yeni bak hatunla ayrılacaktım abi.
tamam kardeşim.
Durun gözüm.
Kardeşim kusura bakma, yanlış ağzımdan kaçtı.
Ya ya bir saniye bir saniye Hasan.
Ağzımdan kaçtı kardeşim.
Kardeşim şimdi sen öyle diyorsun da dün bizim İrfan kardeşimizin hani sevgilisiyle de biz tanışmış bulunduk. Buradan ona da selam olsun.
Hangisi abi?
Videolarımızı izliyor. Buradan kardeşimize de selam olsun. Ona da selamımızı gönderelim.
Saygılar, saygılar yenge, saygılar, saygılar.
Hani
Selamun aleyküm.
İrfan kardeşimizin ekibi aldığı hani kızları kendisine de ifşa ettik. Şimdi burada öyle demeyelim yani 3 erkeğe bir erkek düşüyor da İrfan kardeşimize burada bir erkeğe 4 kız düşüyor.
O zaman ben müjdesiz haberim var.
Bir erkeğe 4 kız düşüyor. Bak bir erkeğe 4 kız düşüyor İrfan kardeşimize özel. Buradan onu da belirtelim yani.
Abi bak dün beni yemin ederim var ya hatun sabah 9'a kadar abi. Sizin yüzünüzden esir oldum abi ya.
<laughs>
Canıma değsin.
Abi bir şey diyeceğim. Yalnız benim araç burada çekmiyor. Biz nasıl yollara girdik? Hüseyin niye tenha tenha yollardan getiriyorsun?
Abi ben de 20 ton abi 500 beygir man var. Ya benim halim var.
500 bey...
Bir de abi ben bir şey söylemek istiyorum ya.
Ha.
Yat abi. Ben tam anlayamadım. Biz neden bugün böyle tırlar aldık abi?
Kardeşim şöyle söyleyeyim, bugün Aykut kardeşimizin takipçilerine özel. Ya videoların altında bakıyorum. Böyle diğer sosyal medya hesaplarında böyle canlı yayınlarda bakıyorum. Hani Aykut senin pembe tırını özledik. Aykut senin diğer tırını özledik. Böyle sürekli yazıp yazıp duruyorsunuz.
Abi ama ben bir şey göstermeyi unuttum. Sadece senin pembe tırın değil ki. Bak dur, arka tarafımı göstereceğim. Atabey bir tırla gelmiş, sarı lacivert.
Kardeşim fotoğrafını göster.
Yeşil, mor, lastikleri pembe. Ben anlamadım abi.
Aynen aynen. Diğer arkadaşlar da troll tır yaptılar. Aynı tırın farklı rengiyle.
Bugün gözlerim kanıyor abi.
Aynen öyle. Aynı tırın farklı rengiyle. Diğer arkadaşlar geldi. Ben de takipçilerine özel aynı tırı çaldım geldim kardeşim.
Vallahi helal olsun.
Takipçilerine buradan selam olsun.
Ve aleykümselam, aleykümselam abiciğim, aleykümselam.
Aykut abi senin gözlerin kanıyor. Ben kan kaybından gideceğim biraz sonra.
Vallahi abi ya yine tövbe, yolda bizi
Geber inşallah, geber geber.
Abo.
abicim bir saniye. Yolda bizi renklerimizden tanıyorlar arkadaşlar.
Nihat abi 20'ye gidelim. Oo.
İrfan abi nereye gidiyorsun?
<laughs>
İrfan abi.
Nasıl peki?
İrfan abi Nihat abi.
Düştüm düştüm lan düştüm. <laughs> Ananı satayım gittim.
Aa,
İrfan abi ne yapıyorsun?
Nazar değdi. Nazar değdi tıra, nazar değdi dur.
Abi ben bu anın görüntüsünü alacağım abi.
Heh, oh.
Vallahi yok
Ulan Hasan
Oh.
böyle bir şey.
beddua mı ettin?
Nihat abi beddua ettim.
Hasan beddua mı ettin?
Tek tek lokmada.
Geç abi geç, seri geç. Seri geç. Ortalık karıştı.
Hasan. Hasan Allah iyiliğini versin Hasan.
Abi bunlar nasıl yollar, gözünüzü seveyim ya.
Hasan'dan beklerdim ya.
Biz nereye girdik ya?
İrfan abi bassana abi biraz.
Abi yollar mükemmel yani hani.
Abi bak bu sağdaki gördüğün deniz mi nehir mi ne olan var ya.
Ha. <laughs> Ha.
Abi buraya şey Nihat abinin yeri. Burada adam her gün düşe düşe çimiyor artık. Ezberlemiş bu yollarını, sularını.
Yalnız şeyi gördünüz mü? Nihat abi adamın içinden geçiyordu az daha. Gördünüz mü pembe tırla?
Arkadaşlar bir kere hiç onunla alakası yok. Hasan bildiğiniz okudu, üfledi, beddua etti. Kendisinin nefesi çok kuvvetlidir.
Aynen, aynen.
Ben kendisine inşallah, mişallah, maşallah dedim. Geri sekti bana böyle üf etti böyle. Bir üfledi, okudu, üfledi. Benim bedduam geri bana sekti. Maşallah kendi.
Neyse, neyse Nihat abi. Neyse tamam abi. <laughs> Tamam abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz halledeceğiz.
Evet, Hasan'ı çok ifşa ettik.
Ha, biz halledeceğiz. Hasan'ı halledeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Biraz, evet.
Aykut abi.
Biraz daha Aykut'u ifşa edelim. Biraz daha Aykut'u ifşa edelim.
Hüseyin bir şey diyeceğim. Dönüş mü var kardeşim ileride?
Evet, sağa doğru döneceğiz.
Abi bir saniye. Şöyle bir sinyalleri yakalım. Arkada yabancı biri daha var herhalde. Şu Atabey'in ve Murat'ın arkasında bir kişi daha görüyorum ben şu an şeyden, GPS'ten. Şöyle az dikkatli gidelim. Yalnız bir şey diyeceğim. Sol tarafa tabela var. Sol tarafa yol yok abi. O nasıl oluyor GPS'te? <laughs>
Çaktırma abi çaktırma.
Çaktırma. Tamam, sıkıntı yok. Devam.
Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Abi gördük mü sen az önce kaymanı Nihat abi?
Ben
Gördük. Burada kimin şoförlüğü, ya kiminin şoförlüğü kiminin çenesi konuşulur abi. <laughs>
Kardeşim bizim herkes de çalışıyor, sen merak etme.
Vay bak bu güzel laf.
Ne oldu?
Herkes de çalışıyor bizim, sen merak etme.
Öyle bir çalışıyor ki abi.
Helal olsun.
İrfan abinin sesini duyup kızlar Discord'a geliyor. Nihat abinin sesini duyup 56 yaşındaki Ahmet abi Discord'a geldi.
<laughs> Nihat abi 56 yaşında bir adam mı geldi abi senin sesini duyup?
Abi benim niye bundan haberim yok? Saklıyorsunuz değil mi? Aykut duymasın makara konusu yapar videoda diye saklıyorsunuz abi. <laughs>
Şimdi bir şey söylerdim de neyse.
Arkadaşlar biraz biraz basalım arkadaşlar. Biraz basalım. Yoksa biz bugün hedef noktaya zor ulaşırız. Bizi yine sıkıntıya sokarlar abi, yükler nerede kaldı diye.
Abi bir bas diyorsun, bir basma diyorsun, bir bas diyorsun, anlamıyorum.
Bas abi bas. Allah ne verdiyse bas ama devirmeden. <laughs> Devireceksen basma yani.
Kardeşim buradan İstanbul Kartal sahile nereden çıkılıyor? Travestileri yetiştirmem lazım.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Akşama.
Tövbe tövbe.
Tövbe.
Kardeşim buranın İstanbul Kartal'a benzer bir halim var. Gözünü seveyim. <laughs> Hangi İstanbul Kartal?
İrfan abi içinde kendini de unutma ha. Verirken.
Abi şu an burası Tuzla, yukarısı Pendik olacak.
Ha tabii kardeşim, arka tarafta iki tane zaten. Yalnız alakasız yerleri söyledim değil mi? Şu an anasını satayım, neyse. <laughs> Devam abi. Devam. Bas ulan bas Hüseyin bas.
Abi.
Abi tır çekmiyor.
Abi ne yapsak, sollasak mı bu Hüseyin'i ya Nihat abi?
Abi
Bas Nihat abi, bas abi, bas. Bas abi.
abi affedersen gideceğin yolu biliyor musun abi?
Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Evet.
Bas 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 bas.
Nihat abi.
Abi Nihat abinin tırı da çekmiyor ki.
Abi bizimki de aynı çekmiyor.
Abi neyse, rezil olduk. Bizimkiler de çekmiyor abi. Tamam yavaş abi.
<laughs> Çaktırma abi.
Ben basayım mı?
Aynen bizimkiler de çekmiyor.
Benimki iyi çekiyor ha.
Biz bilerek basmıyoruz abi, yoksa basarız yani.
Tabii tabii ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Ay,
Gir Nihat abi gir.
ayaklarınızda lastik mi var oğlum?
Ne oldu?
Arkadaşlar
<laughs> Ne dedi o?
Ayaklarınızda nasır mı var diyor.
Al işte.
Arkaya bir yabancı geldi.
Al işte.
Haberiniz olsun.
Kim geldi?
Yabancı.
Ya arkadaşlar tamam, herkes şu an bir şey gitsin. Resmiyetli gitsin abi. Kendi şeyim. Yalnız burası kayıyor. Çok fena kayıyor bak.
hemen alın yazısı yapıştırın.
Oo bayağı kayıyor abi.
Yok mu bir anlamamız abi? Yanlara çıkmamız.
Hadi bakayım.
Oo.
Tokyo Drift.
Bak uyarı geldi. Sağa bak dikkatli ol.
Aynen.
Kaygan yol maygan yol falan diye uyarı geldi ha.
Aynen ben şu an o uyarının önündeyim, kamerayla göstermeye çalışma videoyu. Arkadaşlar şu an karlı yollara girdik. Burası çok fena kayıyor zaten. Yol uyarısı da geldi.
Patlatıyor lastikler.
Kar gördüm.
Aykut, Aykut camını aç Aykut. Kartopu atacağım Aykut, camını aç Aykut.
Abi benim camım zaten açık abi şu anda. Ama kar fırtınasına giriyoruz herhalde abi.
Üşümüyor mu bre?
Abo.
Oo harbi harbi.
Anam anam.
Alo.
Anam anam anam. Ah, ah lan dur.
Nerelere geldik ya Rab?
Dur abi.
Madem evdeydik.
La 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 Aykut la la gidiyor la la gidiyor la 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 gittim la gittim la gittim la ayo la ayo ayo.
Abi o tırlar gidiyor, tırlar gidiyor. Anam anam Nihat abi dur. Allah'ını sen Nihat abi tutsun.
Allah'ın sen Nihat abi tutsun bir saniye.
Aha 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 gitti la gitti la gitti la.
Bir saniye. O Allah kahret.
Patlıyor lan lan.
Abi durun tamam yavaş.
Ulan İrfancı değilim.
Aha gitti.
Allah sizi. Dur dur frene basın. Arkadaşlar frene basın, fren tutmuyor. Dur. Bas frene bas.
Evet.
Tabancanın ucu koptu.
Beyler Nihat abi gördüğünüz gibi şoförlük konuşuyor.
Mükemmel bir atlayış Murat.
Aynen Nihat abinin gerçekten.
Azıcık yol verebilir misin?
Abi çekilmedi abi.
Suç bende mi la? Burada nasıl tipi var görmüyor musun?
Nihat abi ilerleyebiliyor musun pek sen şu an? Orada kaldın gibi geldi bana pek ama.
Dur dur pati çekiyor.
Abi benim pembiş.
Oo. Dur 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 dur.
Oğlum nereye gidiyorsun İrfan, nereye? İrfan yola gir.
Abi yemin ederim dönmedi direksiyon ya.
Baba baba.
Oha abi ama burası buz tutmuş ya. Burası çok fena kayıyor.
Vallahi.
Aynen.
Bak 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 bak.
Aykut abi hızlı mı gideyim yavaş mı?
Abicim biraz basmamız lazım ya.
İyi.
Allah.
Aslan Murat ne yapıyorsun ya?
Aa, arkadaşlar görüyorsunuz.
Anam.
Eğer bak eğer Kirkenes yerine Karlı Yolların videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen beğeniye çökün.
Çöp.
Lütfen beğeniye çökün.
Ya.
Abi retarder açılmıyor abi.
Yabiş yabiş.
Retarder açılmıyor, anında sallıyor arabayı.
Abi bu arada bu yollarda retarder yani açılmaz.
Ne? Ya şu çocuğa arkadaşlar Hüseyin'e mikrofon sponsoru aranır.
Bu yollarda retarder açılmaz.
Buradan açık açık videodan söylüyorum. Hüseyin'e bir tane mikrofon alalım abi.
Murat! Murat!
Evet, baş sponsor Aykut Küçük'e duyurulur.
Abi Murat'a dikkatli olun abi. Murat bizi sollayarak sürmeye çalışıyor.
Abi yavaş yavaş viraj var. Yavaş gelin, buralar çok kayıyor.
Abi bugün ben neden bu tır seçtim biliyor musunuz bir yandan da?
Ha.
Şimdi abi ben o senin YouTube videonu izledim böyle.
Ha.
Senin o YouTube videona bir girişim oldu. Bir de çıkışım oldu.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Çalıştım bana kadar.
Tövbe tövbe.
Her yeri bir kişi var.
İrfan abiyi kaybettik arkadaşlar.
Aykut yandan bir vursana şuna ya.
İrfan abi de.
<laughs> Abi o bir girişimiz oldu bir de çıkışımız oldu dedikten sonra zaten abi.
Bir vur la, Allah'ını seversen bir vur ya.
Yavaş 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 yavaş.
Sollayın abi, sollayın adamı.
Yavaş viraj abi, viraj Allah.
Vallahi. Aykut kardeşim buradan yengemize selamlar.
Ay.
Bir kez daha düşünsün. Bir kez daha düşünsün.
Nasıl?
Aynen.
Bir kez daha düşünsün.
Bir kez daha düşünsün.
Ne oldu abi?
Aynen.
Niye abi?
Abi bir dakika, hangi yenge abi?
Ben ne yaptım şimdi?
Hangi yenge?
Yok yok İrfan
Senin
Adam yayın.
İrfan.
Ha.
İrfan. Aykut nereden çıktı lan? İrfan İrfan.
Abi.
<laughs> Hangi ne diyor bir de oradan?
İrfan.
Hüseyin nereye gidiyorsun? Hüseyin oğlum orada değil yol.
Aykut nereden çıktı?
Hüseyin nereye gidiyorsun? Hüseyin evet arkadaşlar bravo. Bravo, alkışlıyoruz. Dur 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 dur. Bir fotoğraf alacağım ben burada. Alkışlıyoruz evet arkadaşlar. Virajı alamayan Ses Lojistik üyeleri ifşa abi.
Mükemmel bir atlayış.
Virajı alamadık. Hemen videonun başlığı. Virajı alamadık abi.
Ya hızlı hızlı diyorsun bizim ekibimizin.
Abi tır kayıyor, tır kayıyor.
Oha.
Oha abi, yollar çok fena.
İrfan abi azıcık dokundursan abi kapıda.
İrfan az, az arkadan vur şeye Hüseyin, az arkadan vur.
Ben gelip ittireyim sana.
Arkadan kafadan dokunuyorsun.
Dur gelip ittiriyorum seni.
Abi nasıl konuşuyorsunuz ya?
Ya
<laughs>
Abi arkadan
<laughs>
ya ha geliyorum.
geliyor.
Bismillah.
Gel gel az, az arkadan ittir şuna şey.
Abi şaka gibi.
Bir adamı istiyor.
Atabey abi yanlış yere ittiriyorsun abi.
Biri diyor ittir ittir diyor kalk. Bu da oğlum ya.
Yanlış yere ittiriyorsun.
Oğlum yabancı geçiyor yandan, dur şu geçsin. Tamam arkadaşlar, Hüseyin'i bırakın, biz devam ediyoruz abi. Hüseyin burada soğuktan donsun abi, gel. Gel, yapacak bir şey yok.
Bekle abi bekle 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 sen.
Yapacak bir şey yok abi. Yoksa yükü yetiştiremeyeceğiz arkadaşlar. 5 dakikamız kaldı yani.
Abi aynen adam yük kardeşim benim yükleri istiyormuş.
Aynen 5 dakikamız kaldı, devam abi, bas. Bas abi bas.
Abi şu yol bitene kadar yetiştirdim.
Şeyi fark ettiniz mi? Atanın ne kadar masum bir şekilde Aykut'u ittirmeye çalıştığını.
Abi sen abi beni niye ittirmeye çalışıyorsun? Ben kalmadım. Hadi tabii siz alıştınız Aykut'u arkadan ittirmeye. Ey gidi. Pembe tırla.
<laughs> Aykut abi.
Neyse abi. <laughs> Efendim.
Abi senin dikiz aynaların niye böyle bir renkli bir renksiz? O nasıl bir şey oluyor?
Evet abi dur, ben onu söylemeyi unuttum. Evet arkadaşlar. Ses Lojistik'in harika tırında abi aynanın bir tanesinde çizgi var görüyorsunuz. Diğerinde çizgi yok abi. Adamlar orayı boyamayı unutmuşlar. Bir de utanmadan söylüyor burada abi bak. Bak bir de utanmadan söylüyor yani Ses Lojistik'in kurucusu. Yazıklar olsun.
Abi suçlu Murat abi.
Malzemeden çaldık ya.
Suçlu Murat abi. Birini çal, diğerini çalama ya.
Allah kahretmesin.
Ya ikisini birden çalacaktım da dedim biri kalsın dedim ya, boş ver dedim.
Bas abi bas. Bas Nihat abi bas. Yavaş yavaş yavaş. Ha.
Aykut bir şey soracağım.
Allah.
Aferin size.
Allah efendim abi.
Bak bak sana bir kamyon arkası yazısı Ses Lojistik'te çok ünlüdür kardeşim. Baban da masollardır ha.
Abi benim de bir ünlü sözüm vardır bak. Bu da benden Ses Lojistik'e gelsin. İncedir belim istemez korse, hiç kimse yok bizdeki dorse, ona göre yani. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar.
Şimdi neyse.
Murat abi bir şey mi söyleyecektin abi? Söyleyebilirsin.
Neyse boş ver şimdi, bırak ya kalsın. <laughs>
<laughs>
Merak etmeyin, şu editör gelsin. Çok güzel.
Editör bir gelsin de o zaman duyacaklarını kulağın duysun yani.
Ha şey tabii sansür yapacağız değil mi sürekli? Bizim zaten editör geldikten sonra 15 dakika şey 20 dakikalık videonun 15 dakikası bip olur abi herhalde.
Değil, bırak.
Kurbağa sesi bıraklayacağız.
Bırak.
Arkadaşlar bu arada şuradan düzlüğe çıktım mı şöyle bir beni sollamanızı rica edeceğim hepinizden sırayla. Şu virajı da dönelim.
Aşağı uçma da.
Solla gitsin abi. Solla Nihat abi. Çık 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 çık. Solla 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 solla.
Abi sollasana.
Adam 150-200 tane insan taşıyor abi, nasıl sollar?
Bir sen, bir ben, bir de
Solla abi yavaş yavaş, ikili sollama, ikili sollama. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim. Atabey orada kornayla sana çok şey anlattı. Fark ettin mi onu? Darari darari diye.
Cibili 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 şak şak şak. İkili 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 ikili.
Bazen kornalar konuşur arkadaşlar. Bazen kornaların dili vardır. <laughs> Bazen kornalar çok şey anlatır yani.
Evet arkadaşlar, ses lojistik eğitimlerinde korna dili ve edebiyatı da ders gerekti.
Aynen. Aynen. Aynen.
Abi buradan yol gidiyor abi sola doğru.
Of çok fena kayıyor buralar. Çok fena. Bas abi bas, yavaşlama bas. Herkes basabildiği kadar bassın. Yükü yetiştirmemiz lazım. Bas, Allah ne verdiyse bas.
Evet, benim bilgisayar çöp.
Hayda.
Ne taşıyoruz büyük olarak?
Abi Aykut abi Hüseyin'e bilgisayar sponsor olur musun ya? Adam
Hayda. Abi çıktıysan solla, niye duruyorsun? Çıktıysan solla, durma.
Aykut kardeşim bir pembe ekran hatası daha veren bilgisayar Hüseyin.
Evet arkadaşlar, video uğruna yaktığımız bilgisayar sayısı 2'ye yükseldi abi, geçmiş olsun.
Yok, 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 Abi o değil, o değil ya. Benim bilgisayarda öyle şey bulamazsın, merak etme.
Ha.
Şimdi pat diye çıkıp yanlayacak şimdi bilgisayar.
Solla başkan, solla, sesim çıkmıyor, solla artık. Allah kahretmesin.
Arkadaşlar bu virajı da 110'la dönmeyen ne bileyim yani kendime.
Yavaş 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 yavaş, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, yavaş yavaş. Yavaş abi.
Ya Murat.
Öyle bir şey yok abi. Neyse.
Abi getirdin Aykut, hep senin yüzünden.
Neyse, kalan sahalar bizimdir abi. Kalan sahalar bizimdir, devam. Devam, kalan sahalar bizimdir.
Ya Murat mükemmelsin Murat.
İrfan ne yapıyorsun İrfan? Burayı sana vermezler kardeşim, buranın sahibi var.
Karşıdan adam geliyor. Karşıdan adam geliyor.
Anam, anam arkadaşlar sağ, herkes sağ, herkes sağ, herkes sağ.
Abi şu şey var ya, bu şimdi başka bir benim tırım değil ya, dorse lastiklerine bakar mısın? Sanki normal araba lastiği gibi tutamıyorum yani.
Benim de aynı abi.
Allah abi çok kayıyor ya.
Araç altında kayıp gidiyor ya.
Bu yollarda böyle gitmek her baba yiğidin harcı değildir yani arkadaşlar. Ne oluyor lan arkadaşlar?
Aykut ne oldu?
Ne oldu abi?
Oy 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 oy.
Abi ne oldu?
Zibidi zibidi zibidi.
Ne oldu? Ana arkadaşlar.
Ne oldu?
Abi taklaya geldi.
Ekran gitti abi. Dur, benim de bilgisayar pembe ekran hatası verdi herhalde.
Hayda.
<laughs> Abi dönün. Dönün geri, kaldım burada kaldım. Dönün geri.
Aykut'un ekran mor ekran verdi.
Dönün geri abi. Beni şuradan bir kurtarın.
Mortingen oldu.
Aykut abi.
Gittim.
Efendim Hüseyin.
Abi alma mazlumun ahını çıkar ayeste ayeste.
Hüseyin tamam, ben çıkartacağım kardeşim senden şimdi birazdan. Dur bekle. Arkadaşlar.
Aykut'a bir tıklayın.
Arkadaşlar
Ben ittirmeye geliyorum.
Bir dakika,
Ben ittirmeye geliyorum.
Bana bir arkadan vurabilecek var mı arkadaşlar?
Tıklayın tıklayın lan
İzle, videoya bak, videoya bak, geliyorum bak geliyorum.
Anam aa uçak kalktı lan buradan.
Zaten onu dedim ya abi.
Oha abi, bana vuramadın ki. Sen daha burada hedefi tutturamıyorsun abi. Kim bu?
Mükemmel bir atlayış.
Neyse. Neyse, isim göstermek istemiyorum.
Sebep ne biliyor musun? Uçağa bakarken kör oldu.
Adamlar dorseyi falan bıraktılar, geliyorlar.
Abi bir şey diyeceğim. Şöyle
Araba kayıyor, araba kayıyor.
Allah kahretmesin. Şöyle bir herkes beni kurtarmaya çalışabilir mi abi şuradan? Şuradan bir herkes beni kurtarmaya çalışabilir mi? Rica etsem.
İrfan abi yapma. İrfan abi yapma. Gözünü seveyim yapma. İrfan abi
Elini kana bulama.
Var ya. Açaydım kollarımı, gitme diyeydim. Aç böyle kollarını, geliyorum kardeşim.
Gel abi gel, bekliyorum. Gel abi. Gel bakayım.
Videonun başlığını bulduk arkadaşlar. Videonun başlığını bulduk.
Nasıl uçulur?
Şu yolun ortasındaki dorse kimin?
Nasıl uçulur?
Uçak nasıl kaldırılır?
Anam yok abi. Bu tır hayatta kurtarılmaz bu da.
Abi sen şimdi beni izle, bana güven, şimdi ben onu oraya.
Yok yok. Evet arkadaşlar, bir ses lojistik videosunun daha sonuna geldik. Maalesef nakliyatı tamamlayamadık abi. Yapacak bir şey yok. Kalan sahalar bizimdir abi. Biz zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorduk. Yaşayamadık arkadaşlar.
Abi İrfan abi geliyor galiba oradan karşıdan.
Hani.
Nihat abi geliyormuş.
Nihat abi yanlış kişiye gidiyor. Nihat abi ben buradayım. Evet, Nihat abi hedefi tutturamadı arkadaşlar. Nihat abi hedefi tutturamadı.
Aykut abi geliyorum.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle içeriklerin devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olup zil işaretine tıklayarak bildirimleri aktif etmeyi lütfen unutmayın. Ses Lojistik ekibi olarak hepinize ne dileyelim abi? İyi geceler mi dileyelim, iyi günler mi dileyelim? Oha! Oha abi!
Hayırlı cumalar diye.
Çektin mi bunu? Aldın mı bunu?
Oha abi, inanılmaz bir kapanış gerçekten. İnanılmaz. İnşallah bir admin bu videoyu izlemez. İsimlerinizi açayım mı şimdi? <laughs> Herkese iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki Euro Truck Simulator 2 ses lojistik videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.